Herkese merhabalar sevgili teraziler, güneş yükselen ay burcu terazi olanlar. Nasılsınız? İnşallah çok iyisinizdir. Bugün sizler için artık yeni yaşınızı almaya başladınız. Güzel bir hafta diliyorum her birinize. Bu otuz Eylül altı Ekim haftası tüm terazi burçlarına huzur, mutluluk, bolluk ve bereket getirsin. Mutluluk getirsin ve en başta tabii ki şifa getirsin diyorum. Şimdi hanenin içerisinde bir konu var. Yoğun bir şekilde konuşuluyor ama siz bu olayı çok önemsiyorsunuz. Yani isterse çocuğunuzun okulu olsun, bakın onun olayı, eşinizin ailesi, ama siz daha çok önemsiyorsunuz. Ya bunun gibi bir şey ya da bizzat sizi ilgilendiren sizin işiniz, sizin mahkemeniz, sizin gideceğiniz yer, sizin eğitiminiz, sizin paranız. Ama inanılmaz derecede olayın, arkadaşlar çok özür dileyerek söylüyorum, böyle köpek balığı gibi etrafında dolaşıyorsunuz. Çünkü çok önem veriyorsunuz. Yani iştir, okuldur, şudur, budur, gidecek, gelecek, aman valizine neler koyacak, işte parası var, e, ailemin nasıl değerlendirecekler acaba? Onlardadır. Hani bu maddi sorumluluk onlardadır ama siz onlardan daha fazla olaya böyle bir müdahale durumunuz olabilir. Normalde böyle müdahaleci bir burç değilsiniz. Ama bu dönemde bazı şeylerde belki bilemiyorum, gözünüz açıldığı için şunu şöyle yaparsak bakın daha iyi olur. Ya da bu benim işim, benim aşkım, benim şuyum, benim huyum. Buna ben karar veririm. Benim evladım, ben karar vereceğim gibi. Ya da bak sen küçüksün, bilmiyorsun, ben büyüğün olarak sana yön gösteriyorum diyebilirsiniz. Ya da bazılarınız için tabii ki yeniden bir iştir, kariyerdir, eğitimdir, aşktır, şudur budur, bir genel planlama durumu olabilir. Ve sizler gerçekten bir şeye böyle çok odaklanmışsınız. O odaklandığınız olayın etrafında dolanıyorsunuz diyebilirim. Yalnız burada arkadaşlar sizi birileri manipüle edebilir. Ama bunları kesinlikle kötü olarak görmedim. Şöyle bir şey olabilir. Ya bu kadar kendini yorma. Bak para kazanacağım diye işte kendini ne kadar haşet ettin farkında değilsin. Tamam başarılı ol. Ama on saatte çalışma, beş saat yap, olduğu kadar. Yani kalkıp da burada ay evet gerçekten kendimi hırpalamayayım dediğiniz anda sizin işte terazileriniz şaşıyor. Birisinin lafıyla aman boş ver be diyebiliyorsunuz. Ama bu hafta ben sizi çok fazla böyle görmedim. Dediğim gibi kötü bir manipüle değil. İşte çok çalışıyorsun seni göremiyorum olayı var ya. E daha az çalışayım o zaman ki beni görsün. E bu sefer az kazanabilirsiniz. İşinizden kaytarıyor gibi görünebilirsiniz. İlerleyen dönemlerde bunun sıkıntısını çekebilirsiniz. Dediğim gibi biraz bunlara dikkat etmekte fayda var. Ve size şurada farkındaysanız zaten sağ taraftan çok güzel bir açıklık geliyor. Hayatınızın yeni bir dönemine geçtiğiniz güzel bir dönem. Zaten bakın bu videolarla beraber hani tam Ekim ayına başlıyorsunuz. Başlarken de hani böyle bismillah hadi bakalım deyip e, güzel bir enerjiyle başlayabilirsiniz. Bakın güzel bir olayla başlıyorsunuz demiyorum. Yani güzel olaylar illaki olacak değil ama sizin kafanızın içi çok güzel. Oradaki düşünceler e, çok güzel. İnşallah eyleme geçersiniz diyorum ve maşallah maşallah maşallah.
Nazarım değmesin. Şimdi burada sağ taraf bakın. Sağ taraf her zaman olumlu, pozitif, güzel olan şeyleri anlatır ve bakar mısınız içiniz nasıl kıpır kıpır görünüyor. Yani gerçekten birçok e, delikten artık uzaklaşmışsınız. Yani sorunlardan, problemlerden, belki içsel şeyler vardı. Bunları artık halledebiliyorsunuz. Sevgi eksikliği, çocuk eksikliği, bir şeylerin eksikliğini yaşıyordunuz. Bunları yavaş yavaş hem doldurabilirsiniz ya da bir şeylerin yerinin doldurulabilir olduğunu, ya ben bu işi kaybettim. Olabilir. Dünyada bir milyon tane iş var. Başka iş bulurum. Yani tek iş o değildi. Başka şeyler yapabilirim. Başka şeyler deneyebilirim. Öyle olmadı mı? O zaman böyle yapalım. Yani bir şekilde eksiklerinizi, maddi olabilir, manevi olabilir, aşk olabilir, başka bir şeyler olabilir. Yani yerini bir şeylerle böyle doldurmaya çalışıyorsunuz diyebilirim. İnsanın hayatında bazen kimse olmuyor. Gidiyor bir hayvan sahipleniyor. Bir şekilde o boşluğu doldurma çabasında. Yani hiçbir şey yapmamaktansa en azından böyle bir çaba var. Sizin de aynı şekilde. Yani mükemmel olmak zorunda değil ama iyi olsun deyip böyle bir çaba durumunuz görünüyor. Hem kendiniz için hem de böyle dibinizdeki insanlar için ve dediğim gibi güzel bir yükseliş var. Artık köprüler birleşiyor. Bu köprülerin birleşmesi iş anlaşmaları, çeşitli kontratlar imzalamalar, işte belki birisine bir şeyi kabul ettirmek istiyorsunuz. Evet desin istiyorsunuz, geri dönsün, sizinle bir iletişime geçilsin. İş olur, aşk olur fark etmez. Bir iletişim bekliyorsanız o iki uçtan bir tanesinde siz varsınız. E, kar-, bir de karşınızda bir şey var. O bir insan olabilir, bir yer, bir kurum, bir durum olabilir. Yani bir şekilde bir aranızda konuşma, iletişim, bir şeyler artık sağlanmaya başlamış gibi görünüyor. Yani içinizde en azından bunun bir hareketi var. Bir de bir şeyler size biraz ağır geliyor olabilir. Özellikle maddiyatla alakalı ya da hane içi bir olay var. Bunlar sizi birazcık yoruyor. Yani çok seviyor bile olsanız evladınızı bazen beni gerçekten çok yoruyor. Partner de olsa, başkası da olsa, hani kötü insan diye demiyorum. Çok seviyor olabilirsiniz, o da sizi çok seviyordur ama bazı davranışlarına o kadar eyvallah demişsiniz ki artık yorulmuşsunuz. Biraz bu eyvallah olayları düşü-, azalabilir. Hani, e, müsamahanız azalıyor diye değil. Karşı taraf kendini bir toparlıyor. Evet, ben gerçekten terazi burcuna çok yüklendim maddi manevi. Biraz kendimi toparlamalıyım. İyi benim nazımı çekti arkadaşım olarak, işte ailemin insanı olarak deyip şöyle bir kendisini toparlayabilir. Artı sağ tarafa baktığım zaman yani inanılmaz fazla yollarınız da var. Artı bakın sıra sıra insanlar var. Bu dönemde belirli bir sıralamaya girebilirsiniz ya da bu sıralamaya girmek için işte kazananlardan, eğitimi olan işte belirli bir yüzdeliğe girme gibi, çalışanlar işte yüz tane insan çağırıyorlar ama ilk ona gireni alacaklarmış. Hmm, tamam ona göre çalışayım. Kura varmış, ona göre işte belki bir terkip, bir dua ya da kendinize göre bir şeyler ayarlıyor olabilirsiniz. Bilemiyorum ben inancınızı.
Buna istinaden bir böyle duadır, bir meditasyondur, ona istinaden bir çalışmanız olabilir. Çünkü siz de mesela o emeklilerden biri olmak istiyorsunuz. Bu işi başaranlardan. Onlar nasıl yapıyor? Ben de yapabilirim. Ya da benim çocuğum da yapabilir. Hani onu yapan kişilerden biri, ev sahiplerini ilgilendiren bir haber. İşte onlardan biri mesela siz olabilirsiniz. Böyle bir olay var. Bu haber evlileri ilgilendiriyor, yeni evlenecekleri. İşte sizler de artık o gruba dahil olma gibi bir durumunuz var. Bir de seçme, seçilme ile alakalı bir olay görünüyor. Ha bu ister iş yerinde olsun, isterse partner tarafından hani, e, ya o ya ben olayı olmuş olabilir. Arkadaşlar arasında ya onu seçeceksin ya beni seçeceksin. Nasıl böyle arada kalmam bile, e, başlı başına sıkıntı ama seç bir şey gibi bir olay olabilir. Size bunun hakkı sunulabilir. Yani önünüze bir beş on tane seçenek konulup bak sen buna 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 yeteneklisin. Senin elindeki parayla buradan da ev alınır, buradan bu alınır, evde alınır, arabada alınır, şu da yapılır, bu da yapılır. Bunu buradan böyle yaparsan, şu dili de öğrenirsen buradan bu işleri bulursun bak. Ondan sonra böyle yaparsın. Yani karşınıza çok fazla seçenek çıkabilir. O yüzden bakın bu kadar yolun olması, e, iyidir ve sizi sağ taraftan, iyiden, güzelden ve pozitiften ilerletir. Ama bakın burada bir şey yapmanıza gerek yok. Farkındaysanız söylediğim şeyler hep karşı taraftan size sunuluyor. Yani beni affet, beni affetmen için gerekirse işte şunu yaparım, onlarla gerekirse görüşmem, onunla görüşmemi istemiyorsan tamam onu da yapmam, bu hareketimden rahatsızsan tamam onu da yapmam, bu da böyle, şu da şöyle. Yani her yolun size sunulduğu, hani artık Ee, ne derseniz, ne yaparsanız ona göre bir durum var. Dediğim gibi sağdan da olduğu için gayet güzel görünüyor. Altındaki kısımlar arkadaşlar zamanında yaşadığınız zorluklar şurada. Mesela bakın bir, e, dinozor var. Geçmişten beri zaten beklediğiniz bir çıkışta çıkışınız var. Yani hani herkesin bir zirve isteği vardır. Bir şeylerde böyle kimse ev sahibi olmak ister, kimse evlenmek ister. Herkesin böyle bir zirve anı vardır. İşte çocuktur, barıştır, şudur budur, iştir, işini geri almaktır, mahkemeyi kazandığım an benim zirvem dediği bir an vardır. Sizlerde de böyle bir şeyin bir süredir beklediği ve bunun için de yumurta gibi olması, özellikle sekizine doğru, yani hafta sonuna kaçıyor biraz tabii ki ama bu hafta yaptığınız şeyler, aldığınız kararlar sizi genel olarak etkileyebilir ve biraz daha demek ki ilerleyen haftaları etkileyecek. Sadece bir günde olup bitecek şeyler değil demek ki. Etkisi, varlığı, durumu uzun bir süre devam edecek olan bir olay var. Ama dediğim gibi bu hafta yapacaklarınız, size sunulan seçeneği seçersiniz. Ayın sekizinde yani, e, görüşmesine gidersiniz gibi bir olay olabilir. Artı sekiz rakamı genel olarak sizlerin hayatına bir şeylerin artık girmesini ve giren şeylerin kalıcı olmasını anlatıyor. Burada harika bir kağıdınız var arkadaşlar. Bu kağıdın altında da çok güçlü bir enerji görünüyor. Özellikle güneş yükselen ay burcu aslan olan Ee, yine sizin gibi bir terazi burcu olan bir balık burcundan ona keza güzel bir destek alma ihtimaliniz söz konusu. Bu burçlarla arkadaşlar ayın beşi gibi yaptığınız bir konuşma ki bir de yay olabilir, bir de boğa görünüyor. Aslanı söylemiş miydim? Çünkü aslan enerjisi de var burada. Bu burçlarla genel olarak yaptığınız şeyler, konuşmalarınız sizi bir kağıda, ister evlilik olsun, ister eğitim olsun, ister başka bir şey, isterse satış alış kağıtları olsun, evlilik cüzdanı olsun, e, sağlık olabilir. Yani bu kişilerle yapılan konuşmalar sizi bir yere doğru götürüyor ve burada bir anahtar yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Ama bu anahtar bakın sol taraftan çıkıyor. Yani şu anda size acı çektiren bir şey var. Sağlıktır, aşk acısıdır, ya başka bir şeyin acısı olabilir. Şimdi sıralamaya bunlara gerek yok. Maddi olarak belki problemlisiniz. İşte hani bazı insanların bir şey, bir acıyı yaşayıp ya da birisinden tekmeyi yedikten sonra bir demek öyle böyle bir masaya yumruğunu vurma olayı vardır. Hani acıyı çektikten sonra bir iyileşme dönemi var. Şimdi yara olmayan yerde iyileşme olmaz. Yenilenme olmaz. Acıyı çekeceksin, orası kanayacak ki bir yıllarını kaybedeceksin ki bundan sonra artık yılların ne kadar önemli olduğunu gör. İşte bir düşeceksin ki bundan sonra işte ona göre arkadaşlıklarında güvenecek misin, güvenmeyecek misin? Ee, ne kadar anlatacaksın? Bunun bir sınırını bilmek için önce bir şey yap. Yani yaşıyorsun hayatta bazen sıkıntıyı. İşte siz bunları artık görmüşsünüz. Dediğim gibi belki de birçoğunuz yeni yaşıyla birlikte doğum günleri tabii ki çok önemli ve bunun size getirmiş olduğu hani bir gecede belki evet olabilir bir gecede bir aydınlanma yaşayıp e, bundan sonra böyle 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 olacak deyip aldığınız net kararlarınız var ve bu sizin anahtarınız oluyor. Acıların ardından hani sabrın sonu selamet ya, belki burası selametin olduğu kısımdır diyebilirim. Burada bir ayna var, size bir şeyler çok çektirilmiş. Şimdi bunların karşılığında ya bu sekip onlara gidebilir. Çok fazla zaman gecikmez. Yakın zamanlarda düşünün bakalım kim size ne zarar verdi ya da nasıl bir zarara uğradınız, uğratılmaya çalışıldınız, kandırıldınız, dolandırılmaya çalışıldınız ya da aldatılmaya çalışıldınız, aklınızla oynandı. Şimdi bunun hemen bir sekmesi olabilir. Bir de kaybettiğiniz bir şeyi geri kazanabilirsiniz. İster saygınlık deyin, isterseniz bir insan olarak işte çocuğumu bana karşı düşman ettiler. Çocuğunuzu geri kazanabilirsiniz ve zaten bu arada hani hayatınızda yeni bir döneme geçişte özellikle ikili ilişkilerde bakın zaten karşılıklı konuşarak bir anlaşma olayları var ve bir zamanla yükseliş durumu görünüyor. Her şey düzelerek yavaş yavaş kendisini çözdürüyor. Şurada bir göz var. Biraz balık gibi görünüyor. Çok güzel bir dost var burada aslında arkadaşlar ama geçmişte kalmış olan bir dost. Hani belki yaşça büyük olabilir sizlerden. Hani iş yerinde şöyle şöyle bir ablamız vardı, şöyle bir abimiz vardı, şöyle bir hocam vardı. İşte bugün için tekrar onlarla iş yapabilirsiniz, tekrar onlarla karşılaşabilirsiniz. Ee, geride kalmış bir insan, geçmişte bırakılmış bir insan. Bu kişiden alacağınız güzel dersler olabilir. Veyahut da birisi diyebilir ki sen zamanında şöyle şöyle bir şey yapmak istiyorsun. E kalk yapsana. Niye yapmıyorsun? Bak şöyle şöyle bir yeteneğin var. Neden bunu kullanmıyorsun? Yani ya da zaten gitmek istiyordun. Ertelemiştin, sağlık olayları yok, vefatlar oldu, bilmem ne oldu, yapamadın, edemedin. Hadi bakalım şimdi yap deyip buradan güzel bir şekilde sizi hareketlendirebilir. Bir de arkadaşlar siz dahil hane içerisinde adında soyadında A harfi olan birisi varsa bu kişi çok yükselecek ve bir kaplumbağanın ta kendisi olmuş. Bütün evi, yükü, sır, her şeyi sırtında taşıyor gibi görünüyor. Önemli yerlerle yapacağınız konuşmalar sizi çok rahatlatabilir. Ve burada da bir şeyleri biriktiriyorsunuz. Kiminiz aşk biriktiriyor, sevgi biriktiriyor. Kiminiz bilgi, para vesaire biriktiriyor olabilirsiniz. Burada önemli yüksek mertebeden bir konuşma var. Bununla alakalı şu anda yatıyorsunuz. Yani hazırlık dönemi içerisinde görünüyorsunuz. Yani belki bu çoluk çocukla alakalı, hani onların önemli bir dönemidir. Partnerinizin, ailenizin önemli bir dönemidir. Ama sizin yapabileceğiniz pek bir şey yok. Sadece hani destek olabilirsiniz belki de. Buradasınız, bakın bir kuşu böyle yakalayıvermişsiniz. Her an sizden kaçabilecek olan bir haber, bir şans, bir kavuşma, barış. Ay Bismillahirrahmanirrahim. Şurada bir kadın var. Şu kadını görüyor musunuz? Omzuna kadar yüzüne bakın şunun. Ay tövbe yarabbim, şeytan gibi görünüyor. Değil mi? Hele temin daha da belliydi. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, dediğim gibi bir şansı çok güzel bir şekilde yakalıyorsunuz. Burada baya baya sanki arkadaşlar bir kadının suratı vardı. Şu an tabii ki biraz e, kayboldu ama bakın dudağı, burnu, gözü, yani şöyle omzu, omzuna dökülen şu saçları bayağı görünüyor. Hii. Yani biraz kıskanılma olayınız olabilir arkadaşlar. Yani biraz hani dediğim gibi bir sıralamaya falan girme, böyle bir olay var. Bakın çok sivriliyorsunuz, görüyor musunuz? Sevgiyle ilerliyorsunuz. Çok isteyerek yaptığınız bir şey var. Bir eşiği, bakın burada bir eşik var. Bir ayağınız burada, bir ayağınız burada. Kollarınızla buna tutunup, hani sizi yukarıya çekecek olan o dala tutunup yükselme durumunuz olduğu için bir anda da bambaşka bir, hani sağ tarafta bambaşka bir alana geçebileceğiniz için özellikle içerisinde S, E, G harfi, F harfi e, ve Y harfi olan bir olaya geçiş yapabileceğiniz için ve üç aylık bir dönemde bununla ilgili güzel geri dönüşler alabileceğiniz için bu muhtemelen çok çok kıskanılıyor. Ve dediğim gibi bir kuşu resmen böyle tutmuşsunuz. Size üç tane güzel arka arkaya haberler getirebilir.
Ve hanenin bir büyüğü size ya da hani o işin ehli olmuş bir insan size bazı konularda hani otur ben sana bak bir şey anlatacağım deyip bir şeylerden bahsedebilir. Kesinlikle kötü değil. Moralinizi düzeltmek için e, hadi gel şuraya gidelim, şunu yapalım, bunu yapalım, işte en sevdiğim insan sensin bu ailede gibi e, bazı konuşmalarda bulunabilir. Toplu bir alacağınız bir şey görünüyor. Toplu mal, mülk bunlar olabilir. Kalple ilgili güzel durumlar yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi bazı konularda özellikle yeni bir döneme atılım yapıyorsunuz. Yani birçok hani şu yollardan belki bir tanesi evlilik sürecini anlatıyordu sizlere. Olabilir. Hani evlilik, aşk yok diyemem. Aşk zaten var ve çok çok temiz görünüyor. Olabilir. Çeşitli hoşlantılar falan olabilir. Ama özellikle altısı itibariyle biraz daha görünüyor diyeyim. Ama teminki yani şuradaki kadının suratı bakın sanki hala orada ve gözlerini dikmiş bize bakıyor. Defol git. Kusura bakmayın, ben o kadını hiç sevmedim. Çünkü bir anda yani şak diye kendisini e, göstermesi, bakın hala gözü burada, görüyor musunuz? Sizin üzerinizde gözü olan bir kadın bu. Ve sizin bakın aşkınızda gözü var. Bakın kalp, kalp. Şurada da bir kalp vardı. Yani sizde baya baya gözü var. Yani bu kadının gözü sizde iyi değil yani. Onu söyleyeyim. Sizin aşkınızda, ilişkinizde belki şu anda çok severek ne istiyorsunuz? Mesela iş mi istiyorsunuz? Eğitim mi istiyorsunuz? Gözü var. Onu söyleyeyim. Şöyle bir devam ettiği zaman niyetiniz çok güzel. Hayırlısı uğurlusu olsun diyorum. Ama ay sürekli surat çıkıyor, farkında mısınız? Şimdi de parmağıma doğru bakan koca burunlu birisi çıktı. Siz biraz kıskanılıyorsunuz. Hani dedim ya, alabileceğiniz önlemler var. Hani dua mı edersiniz, okur musunuz, eder misiniz bilemiyorum. Ama dikkat etmekte fayda var. Ve sürekli olarak sizi bakın bir şeylerden kurtarmak için yollar çıkıyor karşınıza. Tam böyle çok heyecanlı bir şeyler yapacakken çok fazla hanenizdeki olayları dışarıya anlatıp yansıtmamanız önemli. Dediğim gibi göze nazara gelmeye çok çok açıksınız. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.